Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda açık bilet nasıl kullanılır, açık biletten nasıl faydalanabilirim? Ee, bu tür sorulara detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. Bunun için e, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın resmi internet sitesindeki açık bilet kısmına giriş yapıyorsunuz. Açık bilet sorgulama kısmına. Açık biletlerim, nakit iade kuponlarım, P N R numara, soyad, açık bilet kuponla bunları yazıp sorgula butonuna basın. Bakın zaten burada açık bilet kuponlu, işte ad soyad vesaire gibi son kullanma tarihi, ücret ve kullanım durumu gibi bilgiler yer alacak. Buradan açık biletlerinize göz atabilir ve açık biletleriniz kullanılabilir durumdaysa kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında e, tabii Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın gişelerinden e, ve e, müşteri hizmetleri konusunda da yardım alabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi buradan açık biletlerinizi kontrol edebilir. Açık biletlerinizi e-şubeden, yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın resmi internet sitesindeki e-şubeden de kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.